Bu videoda şu ana kadar oluşturduğumuz algoritmanın ve bundan sonra yapacağımız algoritmanın şemasını inceleyelim. Öncelikle ağırlıkların yüklenmesi gerekir ya da ağırlıkların başlatılması gerekir. Ağırlıklar rastgele küçük değerlerle başlatılır. Bazen sıfırla, bazen de sıfıra yakın değerlerle başlatılır. Bu her nöron bağlantısının başlangıç ağırlıklarının ayarlanması anlamına gelir. İkinci aşamada çıktılar hesaplanır, giriş verileri sinir ağıyla beslenir ve her katmanda aktivasyon fonksiyonu kullanılarak çıktılar hesaplanır. Bunları yapmıştık. Sonra hata hesaplaması yapılır. Hesaplanan çıktı ile gerçek değerler arasındaki fark hata olarak adlandırılır. Hata fonksiyonu cost ve loss function yani kullanılarak bu fark hesaplanır. Biz zaten bu kısma kadar gelmiştik. Yeni ağırlıkların hesaplanması var. Burada da gradyan inişi kullanılarak ağırlıkların nasıl güncelleneceği belirlenecek. Bunu da bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Yine aynı şekilde türev hesaplaması yapılacak. Hata fonksiyonunun ağırlıklar üzerindeki etkisi hesaplanarak bu hatayı en aza indirmek için ağırlıkların hangi yönde değiştirileceği gösterilir. Daha sonra ağırlıkların güncelleme işlemi yapılır. Geri yayılım algoritması hatayı azaltacak şekilde ağırlıkları günceller. Şuradaki kısımda da epoch sayısı kontrol edilir. Bir epok tüm eğitim verisinin sinir ağına bir kez aktarılmasıdır. Yani eldeki verilerin bir kez işlenmesidir diyebiliriz. Belirlenen epok sayısına ulaşıldıysa işlem tamamlanır. Ulaşılmadıysa işlemler tekrar edilir diyebiliriz. Şimdi burada algoritmada kullanılan bazı terimler var. Cost function, bunları zaten anlatmıştık. Modelin tahminiyle gerçek değerler arasındaki hataların toplamının daha doğrusu ortalamasını verir. Gradyen inişi var. Hatayı azaltmak için en dik iniş yönüne ağırlıkları güncellemeyi sağlar. Türev değeri var. Hata fonksiyonunun eğimini bulmak için kullanılan bir terimdir. Delta değeri hatanın ağırlıklar üzerindeki değişim miktarını ifade eder ve geri yayılım işlemi var. Hatanın ağın her katmanına geri yayılması ve ağırlıkların güncellenmesi anlamına gelir. Buradaki algoritma sinir ağlarının eğitimi için kullanılan temel bir tekniktir. Amaç her iterasyonda hatayı minimize ederek daha iyi tahminler yapabilen bir model elde etmektir. Artık bir sonraki aşamada biz hataları hesaplamıştık. Sonra geri yayılım işlemiyle birlikte bu hataların nasıl güncelleneceğini, nasıl azalacağını hesaplama işlemlerine bakacağız.